Hikaye Hocam.
Mevlana'nın yedi ödülünü yapalım.
Tamam.
Görüyor seni, görüyor, görüyor.
Cömertlik ve yardım etme akarsu gibi ol.
Şefkat ve merhamet güneş gibi ol.
Başkalarının kusurunu örtmek.
Ana bizim takım gitmiş.
Açıklama var mı?
Açıklaması
Hocam istemiyor. İstemiyor hocam.
Tamam o zaman. Bir hadise girelim çocuklar.
İslam güzel ahlak.
Güzel.
Temizlik imandan gelir.
İslam güzel ahlaktır. Ne anlıyorsunuz?
Hocam ahlak.
Hocam. Namaz dinin direğidir.
Hocam.
Namaz?
Dinin direğidir.
Ben İslam dinin direğidir.
Hocam.
Namaz dinin direğidir.
Hocam namazsız din yaşanmaz. Namaz dinin direğidir. Çünkü namaz bütün ibadetlerin başına Ramazan'da mesela namaz kılınır önce.
Çok
Teravih.
Yani en önemli bütün ibadetlerimiz kesinlikle önemlidir ama bir insanın sürekli beş vakit olan namazı ve kendi üzerine farz olan namazları kılması
farz.
Farz ne demekti arkadaşlar?
dinimizi...
%100 yapılması gereken.
Zorunlu olan. Zorunlu olan.
Müthiş.
Aferin, güzel çocuklarsınız.
O zaman kağıt alabilir miyiz hocam?
Ya bak siz geldiniz, biz memnun kaldık. Muhabbet de hoştu. Yani işiniz rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne diyelim arkadaşlar?
Siz bakın hele, fazla vakit kaybetmeyin.
İnşallah aradığınızı bulursunuz.
Dolaşın hemen. Diğer
İnşallah hocam. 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 Hocam orada hocam.
Hocam ama.
Hocam orada bir tane hocam.
Kurban olayım iki tane. İki tane.
Bakın hele, diğer grup üçlü çekmeyi bilmiyordu yani şu
Hocam size kralını
Hocam çekelim.
Tamam.
çekeriz.
Hadi beyler. Üçlü çekiyoruz üçlü.
Üçlü beyler gel.
Oo. Beyler üçlü çekiyoruz. 1, 2, 3,
Aferin size.
Güzel.
Abi ben bunu benim eve alayım ya. Gel lan sen nereden aşağı alayım da sonra geleyim.
Kanka o alayım sonra geleyim.
Çöp.
Hocam beş sayı şöyle
Hocam iki tane değil mi?
Allah işinizi
Hocam.
Bir tane veriyorum.
rast getirsin.
Bir tane kağıdınız yok mu?
Geleceğiz hocam.
Grup olarak.
Hocam ama hem Mevlana yaptık hem de
Para verirsin ha?
Yok ya, Mevlana gibi değiliz ya.
ama Mevlana.
Lan oğlum hayvanı mal gibi niye gidiyor?
Bunların bizden haberi yok ha. Gidiyorlar.
Öyle mi? <laughs> Yok.